هل يوجد بينكم من يستطيع إسكات صوت هذا الكافر؟
هذا كلام رسول الله.
Bir elinde kılıç var, dediler ki Zülfikar, meydanların aslanı, ismi Haydar Kerrar.
Evet, Medine'deyiz. Medine'de Hendek Savaşı'nın olduğu yere geldik. Hendek Savaşı biliyorsunuz, Peygamberimize karşı müşrikler rahat durmuyor. Her zaman Müslümanları öldürmek için ellerinden geleni yapmaya çalışan müşrikler orduyu toplayıp Mekke'den Medine'ye geliyorlar. Peygamberimiz ashabını toplayarak yine istişarede bulunuyor. Selmani Farisi, İranlı Selmani Farisi Medine etrafına bir hendek açılmasını söylüyor. Peygamberimiz de bu görüşü benimseyerek karar alıyorlar ve Medine'nin etrafına şu bulunduğumuz şu bölgeye, şu bölgeye, şurada arkada da mescit gibi yerler yapmışlar. Bu bölgeye hendek kazıyorlar. beş buçuk kilometre uzunluğunda, beş metre, dört metre derinliğinde ve beş metre genişliğinde bir hendek kazıyorlar ve Peygamberimiz de bizzat bu hendek çalışmalarında bulunuyor. Yani hendek öyle bir şekilde ayarlıyor ki Selman-ı Farisi İran'da bunu daha önce yaptıklarını, böyle çalıştıklarını ve nasıl kazanacağını anlatarak bir suvarinin, bir atlı suvarinin hendekten atlayamayacağı bir şekilde bir hendek kazıyorlar. Tabii hendek kazanırken birçok mucizeler gerçekleşiyor. Bunlardan bir tanesi bir kaya parçası çıkıyor. O kadar büyük bir kaya parçası çıkıyor. Bunu kıramıyorlar. Bunu kıramayınca Peygamberimize haber veriyorlar. Peygamberimiz de eline balyozu alıyor. Bismillahirrahmanirrahim diyerek taşa bir kere vuruyor. Taşa vurunca taştan bir parça ayrılıyor. Bir parça ayrılıyor taştan. Ben diyor İran'ın surlarını gördüm. İran'ın sütunlarını gördüm diyor. Bir parça, bir balyoz daha vuruyor ve bir parça daha ayırıyor ve Şam'ın sütunlarını gördüm diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve son vurduğu balyoza da o kaya paramparça oluyor ve Yemen'in surlarını gördüm diyor. Yani bu üç beldenin Müslümanlaşacağını, daha sonra İslam'a kavuşacağını Allah Resulü bizlere bildiriyor. İşte sırayla daha sonra İran, Şam ve Yemen Müslümanların eline geçiyor.
Ve yine bu kazı çalışmaları sırasında tabi sahabe o zaman bir kıtlık var, bir açlık var, sıkıntı var, herkes aç. Peygamberimiz e, çalışma esnasında karnındaki bağladığı taşlar gö- gözüküyor. O kadar yani üç gün, dört gün, beş gün yemek yemedikleri rivayet olunuyor. Yani bu şu anda geldiğimiz noktayı belirteyim. Burası da hendek kazılan bölge. Buraya bir mescit yapılmış. Ee, bunu gören sahabelerden bir tanesi e, Peygamberimizin bu durumuna üzülüyor ve e, Ya Resulallah evde e, bir tandır ekmeği ve e, biraz da bir tasda e, et olduğunu söylüyor. Peygamberimiz de diyor onu pişir, bir kazana koy, küçük bir tencereye koy, pişir ve üstünü kapat ve getir diyor. Üstünü kapatıp getiren tabi sahabe buna akıl fikir erdiremiyor. Bunu hanımına söylüyor. Hanımı da diyor ki eğer bunu Allah Resulü söylediyse bir bildiği vardır. Tencere üstü kapalı getiriyor ve ondan üstünü açmadan bütün sahabeler, orada çalışan bütün Medine halkı yiyor ve o yemek bitmeden herkes karnını doyuruyor. Bunun gibi hendek çalışması sırasında birçok mucizeye de şahitlik ediyoruz. Ve hendekten sonra müşrikler geliyor, savaş başlıyor. Hendeğe geçemiyorlar. Daha sonra müşriklerin süvarilerinden, güçlerinden diyeyim, büyük bir e, asker ileriye atılıyor. Hendeğe geçiyor. Hendeğe geçtikten sonra karşıma çıkacak yiğit yok mu diye bağırıyor. Tabi hem Bedir Savaşı'nda hem Uhud Savaşı'nda birçok savaşta savaştan önce güç gösterisi olsun diye iki ordu arasında yiğit askerler çatışma yapıyor. Vuruşuyorlar. Tabi o yiğit e, müşrikler kafir karşısına Hazreti Ali çıkıyor. Hazreti Ali'ye diyor ki tabi Hazreti Ali daha o zamanlar genç, on sekiz yaşlarında, sen mi diyor beni yeneceksin diyor. Daha yiğidiniz, daha güçlünüz yok mu diyor. O da diyor ki Hazreti Ali de in atından da genç neymiş, çocuk neymiş sana göstereyim. Kafir atından inerek ilk kılıç darbesini sallıyor ve Hazreti Ali'nin kalkanını ikiye bölüyor. Hazreti Ali yere düşüyor. İkinci kılıç darbesini tam savuracağım Hazreti Ali ya Allah diyerek zıplayıp kafirin boynunu bölüyor. İkiye bölüyor. Hazreti Ali'nin buna benzer birçok savaşta da hikayesi, Hudeybiye'de yine bir kafiri kendinden iki metre yirmi santim boyunda olduğu söylenen bir Yahudi. O zaman Hazreti Ali'nin boyu kısa. bir altmış yani çok kısa bir boyu var ama güçlü ve gözü kara bir delikanlı. Hudeybiye'de de bir kafiri öldürdü. Tarih kitaplarında mevcuttur. Evet, Hendek'teyiz. Hendek'ten selamlar.
ترى هل يوجد بينكم رجل يا محمد؟ ما الذي حل بجحيمكم وجنتكم هذا؟
وأنا أيضا أعتقد أن لا وجود لأي رجل بينهم.
هل يوجد بينكم من يستطيع إسكات صوت هذا الكافر؟
هذا كلام رسول الله.
Bir elinde kılıç var dediler ki Zülfikar, meydanların aslanı ismi Haydar Kerrar. Bir elinde kılıç var dediler ki Zülfikar, meydanların aslanı ismi Haydar Kerrar. Aslanıdır Allah'ın, damadı Resulullah'ın, sultanıdır zamanın İmam Haydar Kerrar. Aslanıdır Allah'ın, damadı Resulullah'ın, sultanıdır zamanın İmam Haydar Kerrar. Resulullah'ın soyundan, huyunun huyundan, ayrılmasak yolundan İmam Haydar Kerrar. Resulullah'ın soyundan, huyunun huyundan, ayrılmasak yolundan İmam Haydar Kerrar. Aslanıdır Allah'ın, damadı Resulullah'ın, sultanıdır zamanın İmam Haydar Kerrar. Aslanıdır Allah'ın, damadı Resulullah'ın, sultanıdır zamanın İmam Haydar Kerrar. Uhud günü meydanda, Resulullah'ın yanında, hem sağında solunda İmam Haydar Kerrar. Uhud günü Meydanda Resulullah'ın yanında, hem sağında solunda İmam Haydar Kerrar. Aslanıdır Allah'ın, damadı Resulullah'ın, sultanıdır zamanın İmam Haydar Kerrar. Aslanıdır Allah'ın, damadı Resulullah'ın, sultanıdır zamanın İmam Haydar Kerrar. Resulullah'ın duası oldu gözün şifası, elde Hayber kapısı gelir Haydar Kerrar. Resulullah'ın duası oldu gözün şifası, elde Hayber kapısı gelir Haydar Kerrar. Aslanıdır Allah'ın, damadı Resulullah'ın, sultanıdır zamanın İmam Haydar Kerrar. Aslanıdır Allah'ın, damadı Resulullah'ın, sultanıdır zamanın İmam Haydar Kerrar. Aslanıdır Allah'ın, damadı Resulullah'ın, sultanıdır zamanın İmam Haydar Kerrar. Aslanıdır Allah'ın, damadı Resulullah'ın, sultanıdır zamanın İmam Haydar Kerrar.